85. soruya hoş geldiniz. Bu soru başlığında 3 adet benzer soru yer alacaktır. Otların her gün eşit miktarda devamlı büyüdüğü, yani bir günlük otların bile yenebildiği, hava koşullarının aynı, ineklerin her biri birbirleriyle aynı ve her gün aynı miktarda ot yediği büyükçe bir tarla için 5 inek 10 günde 4 dönüm tarladaki otları, 8 inek 9 günde 6 dönüm tarladaki otları yediğine göre kaç inek 25 günde 20 dönüm tarladaki otları bitirir? Bir diğer benzerinde ise zamanı sordum. Ve üçüncü soruda ise ineklerin otladığı alanı sordum. Bu üç sorunun benzerini 45. soruda paylaşmış ve çözmüştüm. Orada tarla büyüklüğü sabitti. Onun da çözümünü inceleyebilirsiniz. Çözümde görüşmek üzere, hoşça kalın.